Kırmızı ete tavuk sakatatı, bulgura kanserojen gıda boyası. Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı taklit veya tağşiş yaptığı kesinleşen firmaların listesini yayınladı. İşte gıda yüzsüzlerinin insan sağlığını hiçe sayan yöntemleri.
Kırmızı ete tavuk sakatatı, yoğurda jelatin kattılar. Bakanlık hileli gıdaları ve firmalarını teşhir etti.
Böyle kaçak kuçak üretimlerle aynı zamanda demek ki gıda hijyenine de önem vermiyor. İnsan sağlığına da önem vermiyor.
Gıda ve Tarım Bakanlığı taklit ve tağşiş yaptıkları tespit edilen 34 firmayla 52 parti ürünün adını internet sitesinden duyurdu. Duyuruya göre süt ürünleri üretimi yapan 14 firmanın 16 parti ürününde, et ürünleri üreten 12 firmanın 13 parti ürününde, takviye edici gıdalar ve kahve üreten 9 firmanın 9 parti ürününde, bal üreten 6 firmanın 10 parti ürününde, bitkisel yağ üreten bir firmanın 3 parti ürününde, bulgur üreten bir firmanın bir parti ürününde kurallara uymadığı tespit edildi.
40 tane İstanbul'da tanınmış meşhur firmaların sucuklarından örnekler aldık. Hepsinin üzerinde fermente sucuk diye yazıyordu. Yaptığımız çalışma sonucunda baktık ki bunların %70'i fermente falan değil.
Yapılan incelemelerde çıkan en çarpıcı sonuçlardan biri kırmızı ete tavuk sakatat katılmasıydı.
Çin tozu olayı et gibi lezzet verdiği için, yani çok beceriler var, sihirbaz gibi.
Yani beyaz eti kırmızı et diye satabiliyorlar.
Satıyorlar tabii. Kıymayı, beyaz kıymayı, hatta et olmadan bile soya fasulyesiyle bir takım kimyasallarla karıştırıp kıymayı bile et diye satıyorlar.
Gıda yüzsüzleri etin kilosunu artırmak için bakın ne tür hile yapıyorlar.
Normal bir ete %30, %25 su enjekte ediyorlar yeni bir teknolojiyle. O aldığınız bir defa eti %30 azalıyorsunuz.
En çok hile ise süt ürünlerinde yapılıyor.
Son kullanım tarihi geçmiş <clears throat> birçok peyniri toplayıp eritip eritme peyniri yapımında veya taze kaşar yapımında kullanan insanlar var.
En çok tartışılacak konuysa yoğurda jelatin katılması. Nedeni de
Jelatinin biliyorsunuz domuzdan üretilip üretilmediği konusunda zaten tartışma var. Yani bırakın teknolojik kaliteyi, bir de dini açıdan insanları ne tür bir riske soktuğunuzu düşünün.
bitkisel yağlar ve bulgur gibi bakliyatlarda gıda yüzsüzleri ilginç yöntemler kullanıyor.
Riviera dediklerimiz zeytinyağında da orada da başka bitkilerin yağları, mısır yağı gibi, ayçiçeği yağı gibi o tür yağlar karıştırılıyor. Bulgura bakın kanserojen boya maddesi tespit edilmiş bu çalışmada.
Gıda taklidi yapılan bir diğer ürün de ucuz ballar.
5 kilo 6 kilo balı 1 kilo bal niyetine satıyor. Ya bunda bir şey var.
Peki gıda sahtekarlarına uygulanacak ceza ne kadar?
Yaklaşık 12 ile 13 bin lira ceza kesiliyor. Yeni yapılacak düzenlemeyle hapis cezalarına kadar götürülmesi lazım.
Uzmanlar tüketicilere de altın değerinde tavsiyelerde bulunuyor.
Ürünler birbirine açık bir şekilde yan yana mı konmuş farklı ürünler, bir sınıflama mı yapılmış, ambalajlar içerisinde mi, etiketleri var mı? Bakın bu bir de ucuz ürün. Yani çok sırıtan aynı üründe işte 40 liraya sucuk varken 10 liraya sucuk.
Bu haberle bültenimiz nokta.